Sistem üzerinde görülebiliyor ama onlar şey değil, inandırıcı değil. O tam şeyleri vermiyor, hesapları vermiyor.
Bolu Valisi Ahmet Ümit, Hayat Eve Sığar mobil uygulamasında korona yoğunluğunu gösteren kırmızı rengin gittikçe yoğunlaştığı Sağlık Mahallesi'ndeki son durum hakkında bilgi verdi.
Sistem üzerinde görülebiliyor ama onlar şey değil, inandırıcı değil. O tam şeyleri vermiyor, hesapları vermiyor.
Bolu Valisi Ahmet Ümit, Sağlık Bakanlığı tarafından korona ile mücadele kapsamında hazırlanan Hayat Eve Sığar mobil uygulamasında korona yoğunluğunu renklerle gösteren harita hakkında değerlendirme yaptı.
Sistem üzerinde görülebiliyor ama onlar şey değil, inandırıcı değil. O tam şeyleri vermiyor, hesapları vermiyor.
O uygulamadan bahsediyoruz.
Evet, o uygulama tam sonuçları vermiyor. Yani bizim hiçbir mahallemizde ciddi bir tehlike yok. Yani bireysel tehlike her tarafta var. Yani herkese her an, her an virüs bulaşabilir. Bu tehlike var ama şu mahallemiz ya da bu köyümüz ciddi bir tehlike altında diyecek hiçbir yerimiz yok. Bu konuda herkes rahat olsun. Rehavet yok. Aynı zamanda panik yok. Kontrollü bir şekilde devam ediyor.
Vali Ümit ayrıca Bolu'da sadece iki kişinin bağışıklık kazandığını söyledi.
Her şey kontrol altında. Ama virüs pozitif vakalar, virüste pozitif vakalar çıkmaya devam ediyor. 1608 kişide sadece iki tane bağışıklık kazanılmıştı. Ama bundan sonra bu bağışıklığın daha artacağını düşünüyorum.